Merhaba gençler, FizikGT Akademi'ye hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle 9. sınıflara hazırlık, yani birinci yazılı için bir hazırlık videosu çektim. Bunları sizlere paylaşmak istiyorum. Önce kendiniz PDF'sini indirip soruyu çözdükten sonra ya da soruları çözdükten sonra çözümlerine buradan bakabilirsiniz. O zaman hazırsanız başlayalım ilk soruyla. Aşağıda verilen olayların fiziğin hangi alt dallarına ait olduğunu yandaki boşluklara yazınız diye bize sormuş. Şimdi fiziğin alt dalları. Aşağıda verilen olayların fiziğin hangi alt dallarına ait olduğunu yandaki boşluklara yazınız diye bize sormuş. Şimdi fiziğin alt dalları dediğimiz kısımda bir kısaltmamız vardı. Artık bu meşhur bir kısaltma. Kam, yo, net. İşte katı hal fiziği, atom fiziği, mekanik, yüksek enerjili plazma fiziği, optik ve nükleer enerji, elektrik ve termodinamik dediğimiz konu. Isı ve sıcaklık dediğimiz kısımda oluşuyor. Şimdi virajı dönen aracın hareketini açıklayacak olan ilk şey mekaniktir. Buna mekanik diye belirttik. Teleskoptaki yıldızların gösterilmesine optik dedik. Tren raylarının yazın bozulması termodinamik, ısı ve sıcaklık. Tren raylarından sonra nükleer enerji santralleri, nükleer enerji. Yani ama bunun yanına şunu da ekleyebilirsiniz. Mesela atom fiziğini de ekleyebilirsiniz. Artı mekanik de eklenebilir. Yani bunlar hepsinin birleşimi nükleer enerji santrallerini oluştururlar. Maddenin kristal yapısı ise katı hal fiziğidir. Geldik aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Doğru olanlara D, yanlış olanlara ise Y yazacağız. Öz kütle ve madde miktarına bağlı değildir. Öz kütle madde miktarına bağlı değildir. Doğrudur. Çünkü 1 kilogram şeker ile 5 kilogram şeker aynı öz kütleye sahiptir. Kütle ve hacim grafiğinin eğimi öz kütleyi verir. Doğru. Temel büyüklüktür kim? Kuvvet. Yanlış. Kuvvet temel bir büyüklük değildir. Dayanıklılık maddenin cinsine bağlıdır. Doğru. Civa ıslatmayan bir sıvıdır. Doğru. Çünkü kohezyon etkisi çok yüksektir. Şimdi ikinci soruya geldik. A vektörünün birimi 2 Newton'muş. Bakın 2 birimden oluştuğu için bunun şiddeti 2 Newton'sa her bir bölmeye 1 Newton düşecektir. Şimdi A vektörü artı B vektörü ve bunun üzerine de C vektörünü yazarsam bunlar birbirine toplayacaksınız. Aynı yönlü olanları toplayacağım. Zıt olanı toplama yapmama rağmen çıkartacağım. Bakın gençler burada ne yaptı? Doğrultular aynı olduğu için bir artı 2'miz var A vektöründen. Artı 2 geldi. Sonra B vektörü ise ters yönde olduğu için eksi ekledim toplama işlemine.
Ve eksi 3 olarak belirttim. C vektöründe yazarsam 1, 2, 3, 4. Buraya da 4 olarak belirtmiş olduk. O zaman 6 ve çıkarttığımız zaman 3 Newton olarak bulmuş oluruz. Ve mutlak değer içine de alıyoruz ki sayısal değer olduğunu da belirtmek için. 230 santimetre küp çizgisine kadar 2 gram bölü santimetre küp öz kütleli sıvı ile dolu taşırma kabına suda çözünmeyen K cismi atıldığında tamamen batıyormuş. Evet gençler, bunu tamamen batırdık. Ne yaptı? Tamamen batınca kendi hacmi kadar sıvının yerini değiştirecek. Kapta taşan sıvının gram olduğuna göre bakın burası 40 sa bunun hacmini de bulmam lazım. V eşittir 40 bölü öz kütlesi de 2 olduğu için buradan 20 gelir. Hangi formülden? D eşittir M bölü V. Şimdi 20'yi bulduk. Burada da yükselmesi için de bir 20 santimetre küpe ihtiyacımız var. O zaman cismin hacmi 40 santimetre küp olarak yazabilirim. Cismin kütlesi bakın kendisi kapta 160 gram ağırlaşma meydana getiriyor. Artı bir de 40 da taştığı için eklemek zorundayım. Toplam 200 gram olması gerekiyor. Öz kütlesi 200 gram bölü hacmini de biz burada 40 olarak bulduk. O zaman sıfırlar birbirini götürdü. 5 gram bölü santimetre küp olarak yazarız. Dördüncü soruya geldik. K, L, M, N maddeleri bize verilmiş ve bu maddelerle ilgili olarak ne soruyor bize? Kütleleri, hacim ve sıcaklık ilişkisinden yola çıkarak hangilerinin aynı madde olup olmayacağını soruyor. Şimdi gençler bir kere aynı madde olabilmesi için iki özellik var. Bir, öz kütleleri eşit olacak. Yani D'ler eşit olacak. Bir de kesinlikle sıcaklıkları eşit olması lazım. Bunun öz kütlesi 2, 2, 2 ve 4. Şimdi 250'ye bölersek 4. Bir kere N'ye gitti. N bir kere kesinlikle farklı bir maddedir. Sıcaklıkları eşit olan iki madde ise burada K ile M vardır. O zaman diyoruz ki DK ve DM aynı madde ola. 5. soru. Aşağıda taban alanları ve yükseklikleri eşit olan kaplar yarı yüksekliklerine kadar D öz kütleli X sıvısıyla doldurulduğunda kapların boş kalan kısımları ise 2D öz kütleli sıvı ile dolduruluyor. Şimdi 2D öz kütleli sıvı ile doldurmuşuz. Buna göre diyor karışımın öz kütleleri arasındaki ilişki nedir? Gençler burayı biz neyle doldurduk? 2D ile doldurduk. Buraya 2D yazarsam burası da 2D olarak belirtirim. 2D olarak belirttik. Şimdi bu kapta hangisinden daha fazla vardır? D'den mi? 2D'den mi? 2D'den daha fazla olduğu için karışım kime yakın olacaktır? 2D'ye daha yakın olacaktır. Yani D1 yakındır 2D'ye.
Burada ise aritmetik ortalama alacağım. Hacimleri eşit çünkü yükseklikleri eşit olduğu için o zaman 1,5 D olarak yazarım. Burada ise karışımda D öz kütleli sıvıdan daha fazla olacağı için karışım D öz kütleli yani D3 D'ye daha yakın oldu. Buradan yola çıkarak en büyük D1'dir. Sonra D2 gelir, en gariban ise ya da en az ise D3 olacaktır. Burada gençler eşit hacimle karışım özelliğini şundan dolayı bilmeniz gerekecektir. Yani D karışım eşittir. Eşit hacimde alınırsa aritmetik ortalamadır. Sıvıların toplamları bölü N diyoruz. Nokta nokta Dn. Kaç tane var ise böleceksiniz. Geldik 6. soru. Dayanıklılık. Aynı maddeden yapılmış. Evet, özellikle bakacağız. Aynı maddeden yapılmış. KLM boyutları şekildeki gibi bize verilmiş. Dayanıklılıkları arasındaki ilişkiyi soruyor. Şimdi dayanıklılıklar arasındaki ilişkiyi bulabilmem için dayanıklılık 1 bölü H ile eşit ya da orantılıdır. O zaman yüksek olanın dayanıklılığı daha düşüktür. En dayanıklı olan L'dir. Sonra K ile M dayanıklılıkları birbirine eşittir. 7. soru öz kütle hesaplama sorusu. Kütle ve hacim verilmiş. DK bölü DL eşittir. Bunun kütlesi 40 bölü, şuradan burayı alırsam 10 gelecektir. Bakın hacme. Diğeri ise 20 bölü 10'dan onlar birbirini götürdü. Cevabımız 2 olarak bulmuş oluruz. Hangileri aynı ya da farklı olabilir diye bize soruyor. Yine tekrar hatırlatmak anlamında bunların öz kütlelerine bakarız. Bakın burası öz kütlesi 5, bunun öz kütlesi 4, bunun öz kütlesi 5. Şimdi öz kütleleri eşitse bunların sıcaklık arasındaki ilişkilerini bakıyorum. Sıcaklıklar eşit mi? Hayır değil. O zaman K ve L farklı maddelerdir. Olabilir mi? Olabilir. K ve L aynı maddelerdir. K ve L'nin aynı madde olabilmesi için öz kütlelerinin de eşit olması gerekir. Doğru olamaz. L ve M farklı maddelerdir. Öz kütleleri farklı. O zaman bu da farklı bir madde olduğunu bize söylüyor. 9. soru. Şimdi 150 cm küp hacmindeki bir sıvının 2/5'ini K ile kalan kısmını ise L sıvısı ile dolduruluyor. Şimdi kabımızı şöyle bir çizdik ve kabımızın toplam hacmine 5V dersek buranın 2V'sini kimle doldurmuşum? K ile. Geri kalan kısım 3V ise toplamı ne olacaktır? L olacak. Bizim toplam hacmimiz 150 olduğuna göre 150'yi 5'e bölersek oradan da ne gelecek karşımıza? 30. Demek ki 60 santimetre küpü K'dan gelecek. 90 santimetre küp de L'den gelmesi gerekiyor.
O zaman hesaplayalım. Şimdi bir kaptaki kütleyi hesaplamak istiyorsak eğer D çarpı V'ye dönmemiz gerekir. M toplam kütle eşit olmalıdır. DK çarpı VK olmalıdır. Artı DL çarpı VL olarak yazacağım. K'nın öz kütlesini buradan bulursam 180 bölü 40'tan 180 bölü 40 o da eşittir 9 bölü 2 çarpı 60 artı L'nin öz kütlesini de buradan bulursam 120 bölü 120'den 1. 1 çarpı 90. Çünkü 90 santimetre küp kullandık. Bunda sadeleştirmeleri yaptım. 30 kaldı. 3 kere 9 27'den 270 artı 90'dan 360 gram kütle artışı meydana gelecektir. 10. soru adezyon kohezyon ilişkisidir. Bana kohezyon kuvvetlerinin büyüklük sıralamasını sormuş. Gençler, kohezyon arttıkça artarsa sıvı yuvarlak olmaya başlar. O zaman en yuvarlak olan Y olduğu için Y'nin kohezyon kuvveti bakın X'ten daha büyüktür. Z ise ondan küçük kalacaktır. O zaman Y, Z, Y, X ve Z olarak dedik. Doğru cevap Ceyhan olmuş olur. Şimdi bu 10 soruyla bir şöyle yazılı öncesi hazırlık yaptık. Bunları izlediniz, beğendiyseniz abone olmayı ve bir sonraki videoda buluşmak için beğeni atmayı unutmayınız. Evet gençler, 9. sınıflara yönelik 1. dönem 1. yazılı sorusu hazırlığımızı tamamlamış olduk. İnşallah faydasını görürsünüz. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalınız. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayınız.